Şimdi bugün çatışmalarda 7. gün. İran'dan İsrail'e 20 füze fırlatıldı ve sabah saatlerinde Tel Aviv'i görseniz herhalde Gazze'lilerin ne hissettiğini çok iyi anlardınız. Şu anda Tel Aviv'de olsaydınız. Getirelim o görüntüleri ekrana rica etsem. Ve de özellikle sabah saatlerinde finans merkezinin bulunduğu daha lüks semtler vuruldu. O sabah görüntülerini getirir misiniz rica etsem? Oradaki görüntülerde daha net görüyorsunuz çünkü bu akşam saatlerinde. Bayağı binalardaki hasarı, şu anda Tel Aviv, hani bir ara Beyrut'ta büyük bir patlama olmuştu. Bütün hala cam kırıkları, camlar tam tamir edilmemişti. Şu anda Tel Aviv'deki durum bu, gördüğünüz gibi. Ve de mesela sabah saatlerinde sadece 3 tane süpersonik füzenin düştüğünün görüntüleri vardı binalara ya da bölgeye. Bir hastanenin vurulduğu söyleniyor. Peki ne diyor derse beğenirsiniz İranlılar? Tıpkı İsrail'in Gazze'de hastaneyi vururken dediklerinin aynısını birebir cümlelerle söylüyorlar. Diyorlardı ya bu hastanenin altında işte askeri üsler var, yer altında tüneller var. Aynı şeyi şu anda İranlılar söylüyor. Diyorlar ki ya biz bir hastane vurduk ama niye vurduk? Burada aslında askeri şey vardı diyor. Bir Şeva şehrinde vuruyorlar hastaneyi. Ve de roketlerden biri de konsolosluk bölgesine düşüyor. Bakın bu hastanenin altında işte diyorlar ki ya burası askeri hastane. Burada aslında burada korunmak için çalışıyorlardı, şey yapıyorlardı diyorlar. İsrail de diyor ki hayır, bunlar sivilleri vuruyorlar. Hastaneleri vurmaya başladılar. Demek ki bazı şeyleri bu dünyada yaşatanlar da yaşıyormuş yani. Bu görüntüleri gördüğüm zaman hatırlarsanız Gazze'deki hastanelerin vurulmasını günlerce haber yapmıştık. Ya o hastaneyi niye vuruyorlar diye. Tel Aviv'deki durum sabah saatlerinde ki en iyi semtleri burası. Aynen işte böyleydi. Şimdi tabii herkesin gözü kulağı Amerikan Başkanı Trump'ta. Trump ne yapacak? Trump ikilemde gibi gözüküyor. Bu hafta sonuna doğru bir şey olursa olacağı benziyor. Büyük bir baskı var. Ne baskısı var? İsrail'in Amerika Birleşik Devletleri'ndeki lobi şeyi var, organizasyonu. Birebir İsrail'le bağlantılı olduklarını kabul etmiyorlar ama bir Yahudi lobisi olarak çalışıyor. APEC. APEC çok etkin. Bizdeki FETÖ gibi düşünün bir dönem. Geçtiğimiz günlerde Amerikan Kongresi'nde bir demokrat bir, şimdi adını hatırlamıyorum, demokrat bir vekil çıktı, dedi ki ya dedi, bizim dedi ne yazacağımızı APEC'te bizden sorumlu olan şeye sorarız diyor. İsrail'le ilgili ya da Gazze'yle ilgili, Orta Doğu'yla ilgili bir şey olduğu zaman. Gazeteci de şaşırıp soruyor, ne demek sizden sorumlu diyor. İşte Cumhuriyetçi de olsan, senato, demokrat da olsan herkesin APEC'ten sorumlu birisi var. Vardı ya bizde abiler yani hani FETÖ'de abiler vardı bir alandan sorumlu. Bunlar da aynen o şekilde örgütlenmişler.
Birebir adam adama markaj. Mesela İsrail İran'ı vurmaya başlıyor. Bütün kongre üyelerinden aynı mesajı görüyorsun. İşte dualarımız İsrail'le bilmem neyle. Şimdi bunun ilk kez, bu zaten bir konuşuluyordu ama daha çok demokratların ya da solcuların, solcu Amerikalıların bir komplo teorisi düzeyinde kalıyordu bu APEC'in etkinliği ya da onların söylemleri. İlk kez Cumhuriyetçiler kendi içinde tartışmaya başladılar. Özellikle dün yayınlanan bir söyleşi ki ben de oturdum izledim, üşenmedim bugün. Ted Cruz adında bir cumhuriyetçi var. Bu Amerikan başkan adayı da olmuştu cumhuriyetçilerin içinde. Ve de bu Tucker Carlson diye yine MAGA, yani mega cumhuriyetçi diyeyim, bir gazeteciyle söyleşi yapıyor. Şimdi bu Tucker Carlson ilginç bir adam. Bir dönem büyük bir alkolizm batağına batmış. Bayağı bir loser bir gazeteciymiş. Sonra tekrar dönüş yapmış. Dönüş yaptıktan sonra bir dönem Fox'ta çalıştı. Fox'ta Trump'ın birinci döneminde hani Trump'ın en büyük yandaşıydı, öyle söyleyeyim. Sonra Fox'tan kovuldu. Kovulduktan sonra Twitter'a geçti. Twitter'da da kendisi özellikle Elon Musk bunu desteklemeye başladı. Ve biz nasıl YouTube'a gelip yayınlar yaptıysak o da Twitter'da yayınlar yapmaya başladı. Ve de ilginç bir şekilde mesela gitti Putin'le görüştü. O da ilginç. Putin'le görüşmesini mesela CIA anlamış. Signal diye bir şey var ya, millet şey zannediyor. Hani Signal takip edilmiyor, hiçbir şekilde bilmem ne olmuyor. CIA tak diye bulmuşlar. Gitmeden önce adamla konuşmuşlar falan. Bir parantez açayım orada. Velhasıl getir o söyleşiyi ekrana. Burada da bu Ted Cruz'da bir söyleşi yapıyor. Ve de söyleşinin ilginç olan kısmı şu. Diyor ki siz diyor ya diyor niye diyor İsrail'i biz bu kadar savunuyoruz ki diyor. Yani neden biz İsrail'in dediğini yapıyoruz diyor. Adam işte diyor ki ya İran şöyle şöyle, adam sallıyor Ted Cruz. Diyor ki işte Trump'ı öldürmeye çalıştılar çünkü diyor. Adam diyor ki nerede öldürmeye çalıştılar? Bizim haberimiz yok diyor. 2 yıldır öldürmeye çalışıyorlar diyor. Sallıyor bildiğiniz gibi yani hani o şeyden. Diyor ki peki İran nasıl bir ülke diyor. Kaç nüfus kaç diyor. Bilmiyorum diyor. Kaç, kimler yaşıyor onu da bilmiyorum diyor. Nasıl bilmezsin sen diyor. En çok bunu savunan sensin vuralım diye. İsrail vursun diye. Niye bunu bu kadar savunuyorsun diyor. Ve bir de mektup yazmış. O da açıyor diyor ki bak diyor sen diyor Trump'a nasıl ihanet ettin diyor. Sen diyor anti-Siyonistsin diyor. Bayağı gergin bir söyleşi oluyor. Adam, yani bir yandan gülüyorlar ama diyor ki ya bu diyor tam böyle yani işin kolayına kaçıyorsun yani. Her İsrail'e karşı savaşa girmeyelim diyoruz. Beni anti şey ilan ediyorsun. Anti-Trumpçı ilan ediyorsun. Böyle bir şey yok diye ilginç bir tartışmanın içine giriyorlar. Bunun simgesel anlamı önemli aslında. Şu anda kapalı kapılar ardında Washington'da yaşananların bir özeti gibi. Çünkü bir grup cumhuriyetçi diyor ki ya biz niye savaşa giriyoruz? Bizim savaşımız değil. İsrail istiyorsa girsin. Benjamin Netanyahu daha önce de bizleri farklı savaşlara soktu. Şimdi de sokuyor. Niye? İsrail çünkü kendisine Orta Doğu'da bir alan açmaya çalışıyor. Ve burada da Amerika'yı kullanıyor. Zaman zaman ben de dile getiriyorum.
Dışarıdan baktığınız zaman Amerika İsrail'i Orta Doğu'daki vekili olarak kullanıyormuş gibi bir hava var. Oysa tam tersi, İsrail parmağında döndürüyor. Özellikle Yahudi lobisi o kadar güçlü ki medyada, kongrede, işte bu APEC'le şeyle bir anlamda bugüne kadar da hiç kimsenin buna sesi çıkmıyordu. Özellikle Cumhuriyetçiler ses çıkartmıyorlardı. Şimdi ama ilk kez Washington'da böyle bir tartışma başladı. O yüzden de Trump net bir şey söylemiyor. Yani olabilir de diyor, vurabilirim de diyor, vurmayabilirim de, çok büyük bir şey geliyor diyor ama gelmeyebilir de diyor. Yani böyle bir kafalar çok net değil gördüğüm kadarıyla. Ama şu anda biraz önce o Tel Aviv'de gördüğünüz görüntüler sonrasında bence Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i yalnız bırakmayacak. Bu savaşa zaten girmiş durumda. Yani de facto girmiş durumda ama deklare edecek mi etmeyecek mi onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bu görüntülerin yankısı Washington'da farklı olacağını düşünüyorum ben. Yani bu görüntüler hani burada olan burada olduğuyla kalmaz. Baskıyı daha da arttıracaklardır. Bu arada İran'da durmuyor. İran'da gayet net bir şekilde kendi pozisyonunu belirliyor ve de her ne kadar ölü sayısı şu anda İran'da çok daha fazlaysa da yine de şu anda bir şey yok. Peki bütün bunlar olurken Trump ne yapıyor diyeceksiniz. Bayrak direği dikiyor. Şaka demiyorum. Beyaz Saray'a iki tane bayrak direği dikmiş. 27 metre uzunluğunda. Ve de dün 45 dakika boyunca işçilerle takılıyor, konuşuyor, sohbet ediyor, medyayla konuşuyor. Böyle vincin başında işçilerle tek tek fotoğraf çektiriyor. Hele bir görüntü var, çok komik. Yani son yıllarda gördüğüm en komik görüntü bak. Adam vinç operatörü var, uyukluyor orada yukarıda. Trump bütün işçilerle <laughs> tek tek orada fotoğraf çektiriyor. Herhalde adam tarihe geçtiğinin farkında değil. <laughs> Vinç'te uyurken <laughs> önünde Amerikan başkanı milletle fotoğraf çektirirken <laughs> yılın en şey uykusu diyebiliriz yani. En görkemli uykularından bir tanesi. Hatta yani Trump dönüyor, espri yapıyor. Bu gazetecilerle basın toplantısını izledim. Dün akşam zaten bütün bu hani her akşam yayınlanan Daily Show'lar var ya, onları izliyorum ben de. Çünkü artık ana haber bülteni falan hikaye. Amerika'da da hikaye, bizde de hikaye. Küçümsemek için söylemiyorum yani. Daha güçlü muhalefet mi istiyorsun? Akşamleyin aç, ne bileyim Jimmy Kimmel'ı izle ya da işte diğerlerini izle. Bakıyorsun 5-6 tane şey var. Acayip adamlar kritizm yapıyorlar. Orada görüyorum ben 45 dakika boyunca bayrak direğinden bahsediyor, espri yapıyor. Yani bir laf var ama onu söylemeyeyim. <laughs> Yani ama yani Orta Doğu yangın yeri gördüğünüz gibi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeyiz. Herkesin gözü orada, ne olacak, ne diyecek diye. Şu anda böyle bir durum yaşanıyor.